Hayırlı işler yavrum, mendil satıyorum, alıyor mu?
Yok teyzem, almıyorum, ihtiyacım yok, sağ olasın.
Yavrumla sen iki tane kaldı.
Yok teyzeciğim, vallahi almıyorum.
Evim kira. Bundan geçiniyorum. Herif öte tarafa gitti.
Nereye gitti teyze herif?
An işte öte tarafa gitti. Ben de böyle geçiniyorum.
Teyzem bugün kaç tane mendil sattın?
Bir şey satmadım canım. Toplasan on tane anca sattım.
Peki teyzem, ben o mendilleri senden alsam bugün eve erken gidecek misin?
Ne diyeyim erkenden eve? Öteki mendiller de satacağım.
Kaç tane mendilin var teyze?
Epey valla elli tane var.
Ah teyzem ya. Tamam, ben hepsini senden alıyorum. Senin evin kira mı?
Yavrum evim kira. Sular akmıyor. Elektrik borcum da birikti.
Al, burada kırk bin lira para var. Evinin kirasını öde, suyunu da öde, elektriğini de öde, her şeyini öde.
Allah tuttuğun altın etsin yavrum. Tekerine taş dolaşmasın. Hayırlı işler. Güle güle çalış yavrum.
Allah razı olsun teyzem benim, sağ olasın. Güle güle sen de o parayı harca. Helali hoş olsun.
Kesene bereket. Hayırlı işler sana yavrum.
Anne ne yaptın? O iş tamam mı?
İki ağladım, iki sızıladım. Parayı da kaptım. Ha da para.
Aslan annem benim. Hadi gidip başkalarının duygularını sömürelim.